Değerli arkadaşlar, hepinize İzmit'ten, İzmit Yeni Doğan'dan merhaba diyorum. Biliyorsunuz cumartesi günü Ahmet Hacılar Köyü Sare ablamın bahçesinden sizler için bir canlı yayın açtık. Çok ilgi gördü, çok istek var. Tekrar canlı yayın yapmamız adına. Çünkü kaçıran sevgili kıymetli dostlarımız olmuş. Sare ablam ve ben hafta içi çarşamba günü tekrardan sizler için Sare ablanın bahçesinden bir canlı yayın açmayı planladık ve şu anda görüyorsunuz bu güzelliklerle size bir canlı yayın duyurusu yapıyorum. Ve bu güzellikler arkadaşlar Belçika'ya gidecek. Bu Trigocerois. Yine Şükrü hocamdan almış olduğum. Bakın variegatalar hepsi burada. Arkadaşlar Sare ablamın bahçesinden tekrar size bir canlı yayın açacağız. Hepinizi bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz İzmit'e, Zabıtan Mahallesi'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle oturduğum mahalleden de şöyle bir görüntü alayım. Kısacıkın da olsa şöyle genel bir çekim alayım arkadaşlar. Burası İzmit'in tam merkezi. Güzel, şirin bir mahalle, elit bir mahalle. Burayı da çok seviyorum. Arabamı da şuradaki otopark alanına çekiyorum. Böyle samimi, sımsıcak bir aile apartmanı. Burası da bizim arkadaşlar. Şimdi bu videomun konusunu gelince, konusu nedir? Arkadaşlar geçenlerde biliyorsunuz Türkiye'deki kaktüslerimin videolarını çektim. Mümine yengedekileri. Bunlar da ne demiştim? Bunlar da benim, bunu ben Akdoğa'dan almıştım, Yalova'dan seneler önce arkadaşlar. Daha Belçika'ya gelmeden. Ve aldığımda şu, yani bu daha küçüktü mesela. Şu şu kadardı. Bunlar da bu kadarcıktı. Ama ben e, Belçika'ya gelmeme yakın şu boya geldi. Sonrasında Karpitepe'deki evimdeydi. Konumlandırmalarını yapıp hep Belçika'ya gitmiştim. Bunu tamir edeceğiz arkadaşlar sizinle birlikte ama şimdi ani bir video oldu. O yüzden bu şekilde oldu. Bunu da yine dediğim gibi İzmit'teki bir seradan almıştım. Bunu da Özcan Çiçekçilik'ten Ayşe'ye almıştım arkadaşlar. Ve Ayşe'nin bakın ne kadar güzel oldu şu özel sardunyası. Ben böyle kendim aldığım şeylerden Ayşe'ye de almaya bayılıyorum. Bu da bu aslında Ayşe'nin kaktüsü arkadaşlar. Ayşe ile aldığımız ilk kaktüslerdendir. Geçen fotoğraf çekinirken nazar değdi. Bir kere daha böyle olmuştu. Bakın buradan yavruladı. Demek ki yavrulamaya nasip kısmetmiş. Bunu da Belçika'ya götüreceğim bu derya kuzusunu arkadaşlar.
Şimdi ha hatırlarsanız Variegata e, Tempro kaktüs almıştım. Arkadaşlar bunu getirdim yanımda. Bu Pamukova'dan e, Leyla ablamın, onu bekliyor. Şu anda niçin böyle? Arkadaşlar şimdi ben bunu Belçika'dan getirdim kuru bir şekilde. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Suyu bittikçe birazcık su ekliyorum ve su ekleyip e, o şekilde su terapisiyle bunu canlı tutuyorum ki Leyla ablama çünkü bunu teslim edeceğim. Hatta şimdi yayında koyayım, sizler de görün. Şimdi hemen bir pet şişe aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz benim videolarımda kurgu olmadığı için. Bakın ne kadar bir su koyacağım. Bakın çok azıcık koydum. Birazcık daha koyayım. Heh. Bakın şu kadarlık bir su koydum. Şimdi bu su bittikçe yine e, suyunu ilave edeceğim ve Leyla ablama bunu sağ salim teslim edeceğim. Arkadaşlar bu da şu kaktüs de bana hediye. Nereden derseniz bu kaktüs. E, benim biliyorsunuz İrlanda'da hep ismini bahsettiğim Emineciğim var. Emine Dinler. O bana bu kaktüsü hediye etmek istedi. Ee, aslında hiç gerek yoktu. Sebebini şimdi açıklayacağım arkadaşlar. Bu kaktüsü de çok seviyorum. Özel türlerdendir. Ee, peki bu kaktüsleri Emineciğim nereden aldı? Her zamanki gibi Şükrü hocamdan aldı. Şükrü Akkaya Sukulent Rehberi Instagram sayfasının ismi. Haftada üç gün akşam sekiz buçuktan sonra yayın yapar ve bizler de onun yayınına keyifle katılırız arkadaşlar. Şimdi size ne anlatacağız arkadaşlar? Bugünkü videomun konusu Emine'nin kaktüsleri. Emine Dinler İrlanda'dan arkadaşlar bu açtı. Emine'ye dün de videosunu ve Reels'ını e, gönderdim. Bu çok yine özel türlerden Şükrü hocamdan aldı arkadaşlar. E, şu anda ben biliyorsunuz e, balkondan çekim yaptığım için ve ana cadde üstünde olduğum için arkadaşlar biraz şey geliyor, gürültü geliyor ama kusuruma bakmayın lütfen. Artık idare edeceğiz. Bakın Emine'nin arkadaşlar bu çok özel bir gimyo kaktüs türü. Ee, çiçeğinin rengi sarıydı arkadaşlar. Böyle çok açık bir sarıydı. Bu açtı. Bir de burada da iki tane kırılmış kaktüs var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar şundan kırılmış çıktı. Yine bana aldığının aynısından. Bir tanesi de şunlardan düşmüş zannedersem. Çünkü Echinopsis türüydü. Şimdi Emineciğim neler almış söyleyeyim size. Arkadaşlar bir tane de Variegata türü almış. Ee, bakın variegataları hem bebeklerinde var. Arkadaşlar bu unlu bit değil, yanlış anlaşılmasın. Bu e, topraktan gelen perlitimsi şeyler. Üst kısmında variegataları var. Burada arkadaşlar iki tür kaktüs var. Bakın bir tanesi Echinopsis türü, bir tanesi de Echinocereus türü. Bu kaktüsler Farklı farklı renkler açıyor arkadaşlar. Bakın aşağıdaki bazı kaktüsler açmıyor. Bunu da zaten e, hocam e, açıp açmadığını ya da renginin ne renk olup olmadığını hep canlı yayınlarında paylaşıyor. Emin olduklarını söylüyor. Emin olmadıklarında ısrar etmiyor arkadaşlar. Bakın bir tane daha var. Bu da e, böyle nasıl diyeyim, bordo ile fuşya rengi arası çiçek açtı. Emine'ye bunların hep ben e, şeylerini gönderdim arkadaşlar. Videolarını gönderdim. Ve bakın şimdi Şükrü hocamın e, Emine, daha doğrusu EMİNE'nin Şükrü hocamdan almış olduğu kaktüsü şöyle çekeceğim size. Bakın yavrunun üstü yavru dolu arkadaşlar. Çok güzel e, bir balon kaktüs bu. Yani balon kaktüs derken şekli uçan balon şeklinde arkadaşlar. Dikenleri çok güzel ama şu yavrulama şekli e, nadir görülen bir şekil. Yani üstü bakın arkadaşlar vıgır vıgır yavru dolu. Şurada hafif bir lekesi gibi bir şey var ama o problem değil. Ama form olarak muhteşem kaktüsler. Bunları da söylerim size. Gerçi söyledim videomda ama yine söylerim. Bakın bir de böyle bir Mamamila kaktüs almış. Bu da çok güzel. Ee, rengi, dikenlerinin rengi çok güzel arkadaşlar. Bakın evet, çiçeğinin rengi için de alıyoruz. Ama kaktüslerde asıl önemli olan formdur, dikenlerinin rengidir ve diken yapısıdır arkadaşlar. Bakın bir de bu kaktüs var. Ay bunun ismini ben unuttum arkadaşlar ama ismini biliyordum. Ee, ben bunun ismini bulursam da ekranın alt kısmına yazacağım arkadaşlar. Bende vardı bundan. Ee, seneler önce İstanbul Palmiye Botanik'ten almıştım. Özel türler arasına giriyor. Onu da şöyle şuraya koyalım. Şimdi bakın yine tempro kaktüs türü. Bana Emine'nin hediye aldığı türden. Bakın onu da şuraya koyalım. Bu arada burası cayır cayır yanıyor arkadaşlar sıcaktan. Felaket bir sıcak var şu anda İzmit merkezde. Bakın Emine bir tane daha balon kaktüs almış. Formları, şekilleri harika. Bakın burada da yine iki ayrı tür var. Ee, çok çok farklı iki ayrı tür var ama şu form arkadaşlar, bakın çiçeğinden çok şu form. Bu form için almaya değer. Bu arada arkadaşlar Instagram'da paylaştım. Buradan da paylaşmış olayım. on yedi Temmuz Çarşamba günü Sare ablamın bahçesinden yine e, Sare ablam, ben ve Ayşe bir canlı yayın açacağız ve o canlı yayınımda sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyarız. Muhabbetin dibine vuracağız arkadaşlar. Semaverleri hazırlayın. Çaydanlık yetmez. Bu sefer hafta içi olduğu için ve kadın kadın olacağımız için daha rahat, daha e, Süre olarak daha uzun süreli bir video çekeceğiz. Daha doğrusu canlı yayın açacağız. Hepinizi canlı yayınımıza bekliyoruz. Canlı yayınımızı kaçıran arkadaşlar oldu. Ama çarşamba günü, yani on yedi Temmuz çarşamba günü Sare ablamın kamelyasından, çardağından şöyle semaverli, kahveli, e, bol kahkahalı bir canlı yayın açacağız. Arkadaşlar bu da çok özel bir kaktüs türü. Belçika'da da var ama ben e, hani evin içinde e, çok kaktüs e, hani koymuyorum biliyorsunuz, verandamda saklıyorum. O nedenle almamıştım. Bakın bu da çok özel bir ferokaktüs türü. Bunun e, çiçeği de mor renk oluyor arkadaşlar. Şimdi ben birazdan bunları ilaçlayacağım. Şimdilik bende emanette. Bu da yine Emineciğimin e, ve arkadaşlar şurada arkada yine çok özel türler var. Şunu da göstereceğim ama şu minnakı da görmenizi istiyorum. Bu da çok güzel bir tür. Bakar mısınız şuna? Her yeri arkadaşlar yavru dolu. Yani e, bu Echinopsis ve Echinocereus türlerini lütfen kaçırmayın. Çünkü bunlar çok çok güzel türler yani. Bir de şöyle bir anaç almış arkadaşlar. Bakın yine yavrunun üstü yavru dolu ama form olarak muhteşemler. Şunun dikenlerinin rengi böyle açık kahverengi, sütlü kahve ama şu anaçlık arkadaşlar, bakın şöyle göstereyim size. Muhteşem bir kaktüs. Gerçekten bakın yavrunun üstü yavru dolu vıgır vıgır. Muhteşem, şahane bir formu var. Bir de şöyle bir eforbia almış. Onu da göstereyim size. Bakın muhteşem bir eforbia. Muhteşem. Bunlar arkadaşlar şey, tuvalet kağıdı şeyleri. E, yapışıyor ve yapışınca da çıkmıyor arkadaşlar. Bunu ben şimdi e, şey yapacağım. Bir halletmeye çalışacağım. Yine bakın şöyle bir tür almış arkadaşlar. Yine Echinopsis türü. İki çeşit tür var burada. Şimdi bunlar dediğim gibi arkadaşlar ben de emanette. Bunları ben e, götürmeye çalışacağım ama götüremezsem de arkadaşlar e, dikeceğim, bırakacağım ve Kasım ayında bunları arkadaşlar e, bir şekilde Belçika'ya götürüp Emine'ye bunları kargolayacağım arkadaşlar. Yani en kötü senaryoyla böyle bir e, durum oluşabilir. Ben şimdi bir yandan da bunları e, ilaçlamak için e, hazırlık da yapmak istiyorum. E, çünkü arkadaşlar ne olursa olsun sonuçta e, buraya geldiler. E, ilaçlamak gerekiyor. Önemli olan e, böceklenince değil, böceklenmeden ilaçlamaktır arkadaşlar. Yani böceklendikten sonra e, Kurtarması zor. Ama bu formdayken ya da yani nasıl diyeyim, sağlıklıyken ilaçlarsak ne yaparız? Önlemimizi almış oluruz. O nedenle ben şimdi şöyle gözünüzün önünde bir ilaçlama yapmak istiyorum. Hem bana olan hediyesini de ilaçlayayım. Bir de e, ben şunu da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Onu yakından göstereceğim ama öncelikle Emine'ninkileri şöyle bir ilaçlayayım. Bakın. Bu ziraatten almış olduğumuz arkadaşlar, şöyle de tekrar çalkalayayım. Ziraatten almış olduğumuz böcek ilacı arkadaşlar. Unlu bit ilacı da diyebiliriz. Şu şekilde ilaçlayalım. Emine'nin de içi rahat etsin arkadaşlar. Şimdi şunun şu tarafını da bir çevireceğim. Çünkü her açıdan ilaçlayalım. Bir de bu açıdan ilaçlayalım. Bakın. Bunlar da benim biliyorsunuz Jasmine hobilerinden gelenler. Şöyle. Evet. Gayet güzel ilaçlandılar. Bu kadar yeterli. Kafi yani. Şimdi şunu anlatacağım size. Bu bunu ben almışım arkadaşlar. Ayşe bana hatırlattı geçen geldiğimde. Bakın gövdesinden kristat oldu arkadaşlar. Ve yavru toprağa değmediği için yavru gövdeden kök attı. Normalde bunu biraz daha büyüdükten sonra ayırıp ayrı bir toprağa dikebiliriz. Bu haliyle de yaşamına devam eder ama belli bir zamana kadar arkadaşlar. Ne zaman ki gövdeden ayrılma durumuna gelir, o zaman biz bunu ayırabiliriz. Arkadaşlar şu beyazlar le şey leke, unlu bit değil, onu da söylemiş olayım. Bakın ne kadar farklı bir form almış, ne kadar değişik duruyor. O nedenle arkadaşlar kaktüsler ne kadar sürprizli şeyler değil mi? Şu kristata bakar mısınız? Şurada da var iki çift kafalı. Ama görüntü olarak muhteşem. Bunlar da benim arkadaşlar Yalova'dan e, almış olduğum yılbaşı çiçeklerim ya da paskalya çiçeklerim. Aslında arkadaşlar ikisi de aynı tür ya. Bazen bana yazıyorsunuz yok o paskalya değil, o yılbaşı değil. Sonuçta aynı tür çiçek yani, farklı bir tür değil. Ve şunun şu güzelliği arkadaşlar ya. Şimdi araba geçiyor, sesim çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum ama yine de bu videoyu her yani her durumda çekmeye karar verdim. Çünkü biliyorum videoları dört gözle izliyorsunuz ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, on yedi Temmuz Çarşamba günü saat üçte Sare ablamın verandasından ya da kamelyasından size bir canlı yayın alacağız. E, canlı yayınımıza katılırsanız çok çok mutlu oluruz ve siz canlı yayınımızda görmekten şeref duyarız arkadaşlar.
Ve bu videomu bu şekilde sonlandırayım ve hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. İyilik yapanlarınız bol olsun. Sizler iyilik yaptıkça eş dost akrabalarınız hep faydalansınlar. Bugün her ne haber bekliyorsanız hayırlısıyla sonuçlansın ve iş, aya, iş arayanlara iş, eş arayanlara eş, ne bileyim torun torba isteyene torun torba, ev isteyene ev dediğim gibi. Ve bugününüz her gününüzden ve gelecek günleriniz de bugününüzden çok güzel geçsin ve şimdilik hoşça kalın diyorum.